Fecr Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun şafağa ve 10 geceye, çifte ve teke, geçip giderken geceye. Bunlarda akıl sahibi için bir yemin var değil mi? Rabbinin Ad kavmine ne yaptığını görmedin mi? Sütunlu İrem kentine, ki beldeler içinde onun benzeri yaratılmamıştı. Vadide kayaları yontan Semud'a ve kazıklar, direkler, piramitler sahibi Firavun'a. Onlar ki ülkelerde azgınlık etmişlerdi. Oralarda fesadı çoğaltmışlardı, karışıklık çıkartmışlardı. Bundan dolayı Rabbin üzerlerine bir azap kamçısı çarpıverdi. Şüphesiz Rabbin görüp gözetlemekteydi. İnsan böyledir. Rabbi onu açığa çıkaracağı zaman ona ikram eder de bol nimet verirse Rabbim bana ikram etti der. Ama yine rızkını daraltırsa Rabbim bana ihanet etti der. Hayır, hayır. Aksine siz yetime ikram etmiyorsunuz. Yoksulu doyurmak için birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Mirası hırsla harcıyorsunuz. Ve malı da öyle sınırsız bir sevgiyle seviyorsunuz ki, hayır, hayır, bu böyle gitmeyecek. Yeryüzü çarpıla çarpıla parçalandığı ve Rabbinin emri gelip de melekler saf saf dizildiği zaman, o gün cehennemde getirilmiş, işte insan o gün hatırlar. Ama artık hatırlamanın ona ne faydası var? Der ki, yazık ne olurdu bu hayatım için, önceden bir şeyler takdim etseydim, gönderseydim. İşte o gün hiç kimse onun azabı gibi azap edemez. Hiç kimse onun vuracağı bağ gibi bir bağ vuramaz. Ey huzura ermiş, huzur bulmuş kişi! Razı etmiş olarak, razı edilmiş olarak Rabbinin huzuruna dön. Artık kullarımın arasına gir, cennetime gir. Sadakallahül azim.